Selamünaleyküm. Kur'an videosu hazırlarken okunan yerlerin farklı renklerde gözükmesini göstereceğim. Daha önce Kur'an videosu hazırlanışını paylaşmıştım. O videonun linkini aşağıya koyacağım, onu da izleyebilirsiniz. İlk önce Kur'an sitesine gidiyoruz. Daha sonra gösterilen adımları takip ediyoruz. Kevser suresini hazırlayacağımız için onu buluyoruz. İşte burada. Sayfa numarasını öğrenmemiz gerek, gösterilen adımları uygulayın. Sayfa numarasını öğrendikten sonra sayfayı tekrar eski haline getiriyoruz. Şimdi ilk ayeti kopyalayalım. Daha sonra ekranda gösterilen siteye giriş yapıyoruz. Kopyaladığımız yazıyı buraya yapıştırıyoruz. Ve burada yazıyı ters çevirip kopyalıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi CapCut programı Arapça yazıyı ters bir şekilde algılıyor. Biz de yazıyı ters yapıştırınca bu sefer program yazıyı tekrar ters çevirecek ve ayet düz bir şekilde ekranda gözükecek. Şimdi Arapça yazı fontunu ekleyelim ki ayet istediğimiz formatta gözüksün. Bunu için hazırladığımız ayetin sayfa numarasını aratıyoruz. Kevser suresi 602 idi hatırlarsanız. Eklenen yazı fontunu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi yazı düzeldi. Yazının daha belirgin olmasını istiyorsanız vuruş kısmından bunu ayarlayabilirsiniz. Arapça yazı fontunun linkini aşağıya bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi ilk ayet nereye kadar okunuyor onu bulalım. Buraya kadar uzatıyoruz. Şimdi ayette ne kadar kelime varsa o kadar kopyalıyoruz. Mesela bu ayette 3 tane kelime var, bu yüzden biz de 3 defa kopyalıyoruz. Daha sonra okunan her bir kelimenin uzunluğuna göre ayarlıyoruz.
إنا
Mesela ilk kelime buraya kadar okunduğu için biz de buraya kadar uzatıyoruz. Daha sonra okunacak kelimeyi de ilk kelimenin sonuna getiriyoruz. Bunun da uzunluğunu ayarlayalım.
أعطيناك.
Buraya kadar uzatalım. Aynı şeyi diğer kelime için de yapalım. Şimdi bu ayarladığımız uzunlukları sırayla seçelim. İlk kelime için ilk uzunluğu seçiyoruz sadece. Daha sonra seçtiğiniz bu kelimenin istediğiniz hangi renkte gözükmesini istiyorsanız o rengi seçiniz. Şimdi ikinci kelime için ikinci uzunluğu seçiyoruz. Buna da aynı işlemi uyguluyoruz.
Üçüncü kelimeye de aynı işlemi yapalım. Bunu diğer tüm ayetlere uygulayalım. Uyguladıktan sonra sonuca bakalım nasıl olmuş.
إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
İnşallah video yararlı olmuştur. Yapamadığınız yer olursa yorumlarda mutlaka belirtin.